Şimdi bizim projelerimiz aslında hem büyük hem küçük projeler olarak ikiye ayrılıyor. Belirli bir efor üzerindeki projelerimize biz büyük proje diyoruz. Bunlar biraz daha kapsamı büyük olan, yani büyük paraların harcandığı, büyük eforların, vakitlerin harcandığı projeler. E, bu kapsamda da bizim Digital Board isminde bir ortak proje platformumuz var. Yıllık yaklaşık yetmiş beş projeye yakın projenin üretildiği e, bir platform. Burada bütün şirketten, her iş biriminden, farklı kollardan insanlar geliyor ve yazılım tarafıyla Doğuş Teknoloji ismindeki teknoloji firmamızdan gelen developer arkadaşlarımızla birlikte burada bir sinerji altında e, bu projeleri takibini ve yıl boyunca yenilerinin yapılmasını, geliştirilmelerini takip ediyoruz. Ee, bunun dışında bir de küçük iş dediğimiz projelerimiz var. Bu projelerin sayısı aslında yetmiş beşin çok çok üstünde. Bunlar haftalık olarak, iki haftalık olarak takip edilen sprint toplantılarımızda e, ilerleniyor. Bunların sayısını bilmiyorum. E, çok da sayısı takip edilecek seviyede değil. İçeride kullandığımız bir talep sistemimiz var. Ama burada mesela bu sene bir milyonuncu talebi devirdik. Bu yaklaşık on beş senelik bir süreçte gelen talep. Yani oradan bir sayı çıkarılabilir.